Öncelikle hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle Ben 10 modunu kullanarak SCP'lerle vs atacağımız yepyeni bir seriye başlıyoruz. Bu tarzda videoların daha fazla isterseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Ekstradan da video geçmeden önce hype atarsanız gerçekten çok sevinirim. Videonun etkileşimi açısından gerçekten çok çok iyi katkı sağlıyorsunuz. Ekstradan da bana destek olmak amaçlı katıl alabilirsiniz. İkinci kanalıma da bir göz atarak bana destek verebilirsiniz. Orada yakın zamanda güzel içerikler yapmayı planlıyorum. Hatta yeni bir video attım. Gidip de onu izleyebilirsiniz. Discord sunucumuza katılıp sohbet muhabbet edebilirsiniz. Lafı daha fazla uzatmadan hazır olan videomuza geçelim efendim. Arkadaşlar başta görmüş olduğunuz gibi bugün sizlerle yepyeni bir seriyle karşınızdayım. Bu seride Ben 10 modunu kullanarak SCP'lerle vs atacağız. Bayağı bir arkadaşlar SCP modları buldum. Bugün ise ilk vs atacağımız SCP ise SCP-096, yani yüzünün gözükmesini istemeyen adam. Şurada görmüş olduğunuz gibi elimde bir fotoğrafı var. Bu fotoğrafı açtığımız zaman bize musallat oluyormuş. Hemen şöyle bir açalım. Şöyle görüyorsunuz senin tipine edeyim diyeceğiniz tarzda bir varlık. <laughs> Bu insan şeklinde varlık. Yani insan bile değil ki bu. Şöyle görmüş olduğunuz gibi baktığınız için bana bir tık sinirlenmiş. Yani bu kadarcık dakika saat boyunca beni kovalayacakmış. Ama tabii nerede olduğunu ben de bilmiyorum. Onun için hemen şöyle bir uzaylılarımız şöyle. Onun için bir hemen şöyle neye dönüşelim? Bir şimşek hız gider ya. 60'tan korktum. Böyle bir ultimate'e dönüşelim. Şimdi kendisi nerede acaba? Kendisini bu arada bulamazsak ne yapmayı planlıyorum. Yanıma ışınlatacağım kendisini de. Beni bulur inşallah ya. O kadar salak bir insan olduğunu düşünmüyorum. Bak insan mı? <laughs> Oğlum onun neresi insan? O sadece bir varlık. SCP'ler bu arada bildiğim kadarıyla olması lazım. Ben aşağı düştüm. Nasıl yukarı çıkacağız? Dediğim gibi SCP'ler bildiğim kadarıyla arkadaşlar SCP, yani bir kuruluş var. Bu böyle ya bildiğim kadarıyla işte arkadaşlar bir kurum var. Bu kurumda da işte bu SCP'leri yakalıyorlar. Üzerine deneyler falan yapıyorlar. Yanlış bilmiyorsam her SCP'nin bir böyle hayatta kalma riskli. Yani ulan cümleyi toparlayamadım. Yani her birinin de kendine has bir tehlike seviyesi var yanlış bilmiyorsam. Bu SCP-96 bayağı bir tehlikeli olanlardanmış. Yanlış bilmiyorsam arkadaşlar şey olması lazım. Bunun fotoğrafını, bunun yüzünü gören herhangi bir kişi ya da buna bakan herhangi bir kişiyi öldürmeden rahat etmiyormuş. Yanlış bilmiyorsam. Biz tabii ki de bugün onun eline vermeye geldik. Bu aton her zaman olduğu gibi. Tabii kendisine ulaşamayacağımı fark ettiğim için şöyle bir şey yapacağım. Şöyle slash tp. Yani bu çok zeki bir varlık değil galiba. Çünkü bir türlü bulamadı beni. Şöyle yanıma çağırdım. Bir sürü şey çağırdık yalnız yanımıza da. Bak şurada bak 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 bak. Ben şunun fotoğrafına bir daha bakayım bir. Baktım bak beni görüyor mu? Bak beni gördü yanıma geliyor. Çakala bak sen. Bu arada ölme riski şu anda çok fazla. O yüzden bir Fokuslara dönüşeceğim. Biraz bir uzaklaşayım. Fokuslar olduğum zaman beni yenemez herhalde mantıken. Tabii atalım da. Fokuslar olana kadar bir kaçmaya devam. Bayağı bir uzakta da her an yanıma gelebilir. O yüzden ben hemen bir Tokusara bir dönüşelim. Way be.
Ben sadece büyük değilim. Çok büyüğüm. Ya oğlum çok seviyorum şu başarımı almayı ya. Böyle görmüş olup boyumuzu da büyüttük oğlum. Gölge asalete ok ne lan öyle kocaman. Asalete eden aslan abi ya. Suyun üstte bile yürüyebiliyor lan. Bir nevi suyun üstte de yürüyor yani. O kadar büyük bir adam yani. 96 nerede? Lan bücür. Gel lan şuraya. Dur bir seni öldüreyim, yeneyim ya. Bunlar da bir atak ya. Bir daha bir fotoğrafına bakalım. Ne kadar tipsiz bir şeysin sen ya. Böyle bir sabah da yaptık da. Allah Allah, neredesin lan? Yer yön konusu bulmakta bir tık zayıf galiba arkadaşlar. Ben öyle anladım kendisini. Ben şöyle biraz bir hızlanayım. Burada bir yerde olması lazım. Buraya bir yere teleport etmişim çünkü hepsini. Heh, burada. Bak. Oğlum sen bana mı vuruyorsun? Bana mı öyle geliyor? Bak. Oğlum seni ezerim lan. Oğlum seni ezerim lan. Oğlum seni yok ederim lan. Vurma lan. Tamam, Beylik'te elle vermeye çalışıyoruz da aşırı güçlü şu anda. Uzaklaşır mısın kardeşim? Oğlum sana ışın atıyorum. Kozmik ışın atıyorum lan. Sadece bağırıyor ve benim üstüme doğru yürüyor yani. Oğlum koşarsam yetişemezsin bak. İki kişiler mi oldular lan? İki kişi oldular. Ne yapıyorsunuz lan? Oha bu ne lan? Pek iyi gözükmüyorsunuz ya. Ben şöyle seni bir tutayım. Şşş. Boğarak ölür müsün lan sen acaba? Boğarak ölecek bir tipe benzemiyorsun sen. O yüzden seni şöyle bırakıyorum. Şöyle bir uçtum öbür tarafa. Bunun fotoğrafına bir de bakınca bir tane mi spam olacak? Öyle mi oluyor? Şu an iki kişiler. Onu biliyorum. Nasıl olsa iki spamlamayı başardım yani. Şöyle biraz daha vuralım şunlara. Kozmik ışınlarımızla. Oğlum niye ölmüyorsunuz lan? Böyle yumruk atıyorum kendilerine. Oğlum Wave'in yumruğuna da ölmüyorsanız yani ben ne yapayım lan size daha? O zaman bir yapacak bir şey yok. <laughs> Bunlara başka hangi uzaylı vs atabilirim? Bir 4 kolla denemek istiyorum. Tetramont. Oğlum 4 kol aslan lan benim. Bu adamı nasıl yeneceksiniz bakalım.
2 seconds later.
Bu 4 kol. Oh my god. Oh my god. O neydi öyle? O neydi öyle kardeşim? Kanka direkt çok vurmaya başladılar. Şu an bayağı kendimi kötü hissediyorum. Şimdi bunlar da hemen gelebilir. Başka hangi uzaylı? Abi krom taşla da deneyelim. Parlak taş mı? Krom taş mı? Neyse artık. Veya dur.
Ghost Freak.
Daha iyi bir şey buldum. Bunlar nerede? Aşağıdalar. Ghost Freak. Şimdi bakalım bir korkuya korkuyla cevap verelim. Aha aldım birinizi.
Aha aldım. Tamam, birine dönüştüm. Şu anda SCP-96'nın içinde ben varım. Da benden kopmayı başarıyor bak belli bir zaman sonra. Kopamıyor da gerçi de. Dur, saydamlığım bitecek, içimden geçerler o zaman. Ben görünmezken beni görebiliyorlar mı? Evet, görebiliyorlar. Vurabiliyorlar mı peki? Oha oha. Oha oha, içimden geçtiler. Benden tişörtüm de gitti zaten. Oğlum ne kadar güçlüymüş bunlar. O zaman yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bunlar beni çok sinirlendirdi. O zaman büyük favori silahımı alıyorum yani buradan. Goat X'i de alarak bir ellerine vermeyi deneyeceğim şimdi. Şimdi diyeceksiniz abi neden hemen uzaylı X'i aldın? Oğlum çok güçlü abi. Hiçbiriyle dövemiyorum. Daha ne yapayım ben? Yalnız bu niye uçamıyor? Hayırdır? Böyle hepsini bir açalım. Ama siz merak etmeyin, hepsini çok rahat bir şekilde verebileceğime inanıyorum. Şimdi ondan önce bir hemen bunların bir fotoğrafını alalım. Evet, tipsiz bir şeyler ya. Bir tane yeter la. Bir tane yeter. Şöyle fotoğrafına bakalım. Tipini, ırzına. <laughs> Vurduğumu tizi. Şöyle bir hemen yanımıza devam edelim hepsini. Aha, 10 Omnitrix'im düşmüş lan. Bu nereden geldi lan harbi? Bayağı bir şey kestik. Gel sen gel. Vur bana, vur vur. Bağırma oğlum milletin içinde. Milletin içinde bağırma. Senin diğer versiyonun nerede lan? O öldü mü lan? O öldü galiba. Oğlum bunlar. Şöyle bir arıları da şöyle bir avlayalım. Seni de avlayalım. Lan oğlum düz dur. Düz dur. Artık düz dur. Lan SCP, MSCP bilmem 96 bilmem. Heh. Ölürsün öyle. Sen öldürme imkansız ha. Sen öldürme imkansız. Ben varken imkansız diye bir şey yoktur. Anladın mı? Oh, bunu rahatça yendik ya. Uzaylı sorun harbiden çok. Aa, Ustavu. Ustavu. Ustavu ne? <laughs> Yani bu kadar basit mi yani kardeşim yani neden bu kadar zor olduğunu anlayamıyorum yani. Şimdi karşındaki adam goat10. Zaten bu adam Goat X'e dönüştüğü zaman yani pek bir şansı kalmadığını anlaman lazımdı. Bu tarz videoların daha fazla istiyorsan arkadaşlar unutmayın. Like atıp abone olmayı unutmayın. Lütfen. Şimdi merak ediyorum, ben bunun fotoğrafına bir daha baktıktan sonra bunu bir daha yanıma spamlayabiliyor muyum? Yoksa bitti mi, bu kadar mıydı? Oğlum iki tane SCP-96 var lan. Allah Allah. Fotoğrafına az biraz daha bakalım. Allah Allah, kendisi yok ya.
Çenesi spam olmuyor. Demek ki bu kadarmış arkadaşlar. Tabi uzaylı X olmadığı zaman V-Big'de bile onu öldürmesi çok zor ama nedense prototip bana niye geldiyse onu anlayamadım bir türlü. Yani kısacası arkadaşlar SCP'lerle vs attığımız bölümü bu şekilde olsun. Yani dediğim gibi bu tarz videoların daha fazla isterseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize bakın. Bakalım ve bay bay. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuza buraya kadar olsun. Bugün size elimden gelince Ben 10 modunu kullanarak SCP-96 ile güzel vs atmaya çalıştım. Güzel ve eğlenceli tarzda bir vs. Yani tabii ki de her zaman olduğu gibi Goat X tek attı. Çık çık yaptı ve tek attı. Neden arkadaşlar direkt uzaylı X'e biraz erken geçtiğimi soracak olursanız çok güçlü olduğu için. Yani Wavic'te bile adamı dövemiyorum. 4 kolunu bana bir koyuyor, direkt yarı canım gidiyor. Ama olduğun işte tek sıkıntı yani bu. Uzaylıları yapması gereken bir tık daha güçsüz yapıyor. Normalde çok daha güçlü yapması gerekiyor Ben 10 uzaylılarını. Fakat burada az yapmış. O mesela adam Wavik yani eli tek kolu 100 ton falan 1000 ton falan herhalde. Bir tane koyup uçması lazım direkt. Yani öyle olması lazım. Fakat o da tam istediğim şekilde olmamış. Neyse artık önümüzdeki maçlara bakacağız. Ve unutmadan da arkadaşlar bir video fikriniz varsa kursumuzu veya yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer video beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı, yorum atmayı, kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmazsanız gerçekten çok sevinirim. O zaman diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın ve hoşça kalın.